Merhabalar Maden Kanatlı takipçileri, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videoda Australorp tavuğunun genel özelliklerinden değineceğiz. Ufak bir tanıtım gibi, fragman gibi bir şey olacak. Kendim bahçemden, kendim tavuklarımın görüntüsünü kullanarak hazırladığım bu videoda bilgileneceksiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Australorp tavuğunun ana vatanı Avusturya'dır. Bu kadar popüler olmasının sebebi üç yüz altmış beş günde üç yüz altmış dört yumurta yaparak Guinness Rekorlar kitabına girmesidir. Fakat hemen hatırlatmak isterim ki bu verimi elde etmek çok zordur. Sadece bir defa bin dokuz yüz yirmi yıllarında elde edilmiştir. Normal bir kümes şartlarında bu verimi elde etmek neredeyse imkansızdır. Hijyen kurallarına uygun kümes koşullarında temel ve takviye gıdalar ile beslendiği takdirde yıllık yumurta sayısını iki yüz elli iki yüz altmışa ulaşır. Australorp tavuklarının en önemli avantajlarından biri yumurta verimlerinin devamlılığı beş yıl gibi uzun zaman dilimine taşıyabilmesidir. Öyle ki tüm kritik faktörler dikkate alınarak bakılan tavuklarda bu süre yedi yıla çıkabilir. Australorp tavukları ortalama beş altı aylıkken yumurtlamaya başlar. dört rengi mevcuttur. Bunlar black, blue, splash, white. Hiçbir renk birbirinden üstün diyemeyiz. Hepsinin özellikleri aynıdır. Tek farkları renktir. Australorp ırkının tavukları ortalama üç buçuk dört, horozları ise ortalama dört buçuk beş kilogram ağırlığa sahiptir. Bu tavukların gırk olma olasılığı çok düşüktür.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha farklı böyle videolar istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Diğer tavuk ırkları hakkında da araştırmamızı yapıp video haline getirebiliriz. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bize ücretsiz destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.